Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Uçum kümesimizi şöyle açalım. Evet, şu yavruyu da buraya aldım arkadaşlar. Daha o uçuma gelmedi ama yakında onunla da başlayacağız uçumuna. Bugün arkadaşlar çok güzel bir uçum yapacağız. Bugün ne yapacağız? İlk başta arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Arap ilk başta pardon. En son Arap, boz ve iki beyaz, uzun uçan beyaz, havai başta olan beyazları bir atacağım arkadaşlar. Arap'la bozu da yükseğe çeksin. Çekebildiği kadar iyice nefeslendirsin. Daha sonra arkadaşlar daha ondan öncesinde kirli ve ne yapalım? Evet. Kirli, perçemli beyaz, beyaz takke perçem ve sarıyı çıkartacağım. Bunları bir uçuracağım. Bunları uçurduktan sonra arkadaşlar Arap, iki beyaz ve bozu kaldıracağım arkadaşlar. İyice yükseğe çeksin, kendilerini bir yapsınlar. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar videomuza. Onun öncesinde arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şu diğer kümes de çekeyim. Şu kümes boşaldı. Teke düşeni atacağım oraya ama arkadaşlar şimdilik boş duruyor. Yavrulara mama yaptım arkadaşlar. Kendi el yapım mamam. Bir de yavru hapı vereceğim arkadaşlar. Bu anne babanın artık pek bakmadığı yavrular var. Niye bakmıyorlar bilmiyorum. Bakın şurada 4 tane şöyle yavrumuz var. Anne baba pek bakmıyor bunlara. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Bunların karnlarını doyuracağız. Jilet gibi yapacağız bunları. Büyüteceğiz. Beyaz takkeliler arkadaşlar buraya ikinci yumurtasını bırakmışlar. Boz da sarı yumurtayı bıraktı buraya. Onun dışında farklı değişen bir şey yok arkadaşlar. Beyaz da burada yatıyor. Bu da çok obur bir şey olacak ama. Hayırlısı, şunu da kümeste bırakmışız. Bunu da alalım. Şimdi arkadaşlar videoyu kısa bir süre durduruyorum. Uçacak kuşları çıkarayım. Çıkardıktan sonra tekrardan videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, kuşları kaldırdık. Ezan başladı. Biraz çekeyim. Güzel güzel oynuyorlar arkadaşlar.
Bunlar iyice bir kendine gelsin arkadaşlar. Diğer dörtlüyü çıkaracağım. Bunlar bir antrenmanını alsın. Diğer dörtlü bakalım bozu yükseğe çekebilecekler mi? Arap şu an havai başa girdi ama boza daha var. O yüzden arkadaşlar bozu da onlarla atacağım. İyice bir nefeslensin. Bakalım nasıl kuş olacak. Sarı da çok güzel oynamaya başladı arkadaşlar. Sarı. Şimdilik ezan okunuyor arkadaşlar. Ama kirli bir yere atmaz inşallah. Atmaz herhalde. Atarsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kirlinin bu huyu var. Ezandan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi ezan okunurken konuşmak da olmuyor. Kusura bakmayın. Videoyu ezandan sonra hemen açıyorum. Arkadaşlar ezan bitti ama kuşlar da indi. Videoyu açmayı unuttum ben de. Sarı şu bacaya attı. Kirli de yine o antenin üstüne attı. Kirliyi zaten yarın Allah izin verirse gönderiyorum arkadaşlar. Yarın buradan 3 kuş gidecek. Arap, dumanlı, dumanlı erkek. Bunlar gidecek arkadaşlar. Sarı da pek yoruldu. Bayağı bir yoruldu sarı arkadaşlar. Baksanıza sarıya. Şöyle yanaştırabiliyor muyum? Kilit açtıydım da buğulanmasın diye. Bakın arkadaşlar. Sarıya. Çekemeden gitti ha. Sarı bayağı bir kendini yordu ya. Nerede sarı? Neyse bunlar gelsin. Bunlar geldikten sonra arkadaşlar tekrar uçuracağız kuşlarımızı. Uçan kuşlarımızı. Şöyle biraz yemleyeyim. Çok da yem atmıyorum arkadaşlar. Az az yem atıyorum ki kuşlar karnını doyurunca içeride sokamıyoruz. Bakın. Kirli geliyor. Nerede? Antenci kirli. Tipi çok güzel kuşun ama kendisi antenci. Sarı nereye gitti?
Şu yavru da yem yemeye başladı arkadaşlar. Şu yavrunun yem yemesi güzel arkadaşlar. Bak bunlar da yem yiyecek. Anne baba bakmıyor ya. Aç artık kuşlar, ne yapsın? Eşşoğlu eşek senin de kanatlarını keserim, benim canımı sıkma. Kanatlarını kestirme. Kanadını keserim. Arkadaşlar videoyu kısa bir süre durduruyorum. Çok uzamasın. Diğer kuşların da uçumunu çekelim. Beyazları iki gündür olması lazım. Uçurmuyorum. Şimdi kaldıracağız bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Kısa bir süreliğine videoyu durdurdum. Kuşlara, bu yavru kuşlara mamalarını yedireceğim. Daha sonradan videoya devam edeceğim. Bunlar da aç çünkü. Anne baba bakmıyor. Daha sonra mamalarını yedirdikten sonra devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle yavru hapı da veriyorum. Enerjilerini toplasınlar, bir an önce kendileri yemeye başlasınlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kuşları çok şükür yerine koyabildik. Şimdi bunları, bu dörtlüyü bak işte. Arkadaşlar. Şu kilidi de şey yapayım. Bu dörtlüyü uçuracağız arkadaşlar. Bakalım. Bunlar neler yapacak. Şimdi kaldırıyorum kuşları. Kuşları sarıyı falan içeri sokmakta. Abi niye böyle oluyorsun? Beyazları kaldır. Bakalım biraz uçsunlar. Neler yapacak göreceğiz arkadaşlar. Ya bu kilidi nasıl? Kendi kendini aktif ediyor ya bu kilit. Bayağı bir yükseldiler arkadaşlar.
Boz biraz ayrı uçuyor ama arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim ama yine de kendilerini yükselttiler. İnşallah boz kirli gibi bunu da kaybetmezler arkadaşlar. Kuşlar biliyorsunuz. 2 gündür gerçi antrenmansızlar. O kadar çok fazla uçamazlar ama kameradan yine az bir şey gözüküyor arkadaşlar kuşlar. Bir tane daha kuş mu yok bizim boz. Bakın arkadaşlar bayağı patlıyorlar şeyde beyazlar. Boz onlar ayak uydurmaya çalışıyor. Güzel. Bayağı bir yükselsinler arkadaşlar. Bunlar bir uçsun. Uça kalsın. Atlarına kuşu açacağız. Boz bayağı yükseltti. Arap da ayrı şurada uçuyor. Boz şu tarafta bir yerde uçuyor. Kamerayı da düzeltmemiz lazım. Beyazlarla beraber dördü birlikte uçuyor bakalım. Beyazlar çok fazla şey yapıyorlar ama yukarıda kendilerini yapsınlar arkadaşlar. Birazdan yine açacağım arkadaşlar videoyu. Sürekli çok durduruyorum. Kusura bakmayın. Çünkü çok yüksekteler çekemiyorum arkadaşlar. Ara ara böyle çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar beyazlar bayağı yükseltti ama bunlar pek yükseltemedi. Boz da bayağı alçalttı. Bakın boz da orada. Bayağı yorgun gibi. Gerçi kuşlar dünden aç. Biraz aç kaldı kuşlar arkadaşlar çünkü dün sokamadık şeye, kümese. Yem de yiyemediler. Ama bakın boz gerçekten güzel güzel oynuyor arkadaşlar. Aferin. Benimse beyazlar. Şu an beyazlara bakıyorum arkadaşlar. Neredeler diye. Beyazlar da burada. Çok fazla yüksekte değiller arkadaşlar. Onlar da çünkü antrenmansız çok. 2 gündür 3 gündür uçmuyorlar. Bak. Boz güzel kafa kaldırmaya başladı. Arap da beyazlara ayak uyduruyor. Boz da karışıyor. Değişik bir uçum sergiliyor. Bakalım uçak alsın biraz. Son hatlarına kadar deneyelim kuşları. Yanlış yaptırmamaya özen göstereceğiz arkadaşlar. Bu kadar sadece. Yanlış yapacağı zaman direkt kümesin kapağını açacağım. Kuşlar başka bir yere atmayacak arkadaşlar. Şu an bizim tek dikkat etmemiz gereken bak.
Arkadaşlar ben açmam lazım. Ah, hangisi çıktı? Arkadaşlar bir saniye durduruyorum. Sarıyı falan çıkartayım. Bakın bir tane kuş hemen çıktı arkadaşlar. Şunun ağzına bakın ya. Ağzını görüyor musunuz? Bayağı yorulmuş. Çünkü bayağı çalışmaya başladı arkadaşlar. Tam daha nefeslenemedi. Bakın şimdi Arap da öyle. Bayağı bir kendini bitirecek. O ikisi de uçsun. Sen niye tutulmuyorsun ya? Sen nereye gidiyorsun lan? Bu da kalktı. Yeni yavru da arkadaşlar bu da. Ben şu o kümese koyduğum kuşları çıkartayım arkadaşlar. Aferin lan. Daha sonra videoyu tekrardan açacağım. Arkadaşlar diğer kuşları koyduk. Lan bu buraya mı yumurtluyor, ne yapıyor? Ya bu Arap var ya, anam anam anam. Yumurtladı. Bakın arkadaşlar az önce yumurtladı. Az önce buraya. Az önce yumurtladı. Diğer yumurtayı da kıracak salak kuş. Acaba çektim mi ya yumurtayı? Ama az önce Arap, bakın şöyle göstereyim şu yumurtayı. Şuraya yumurtladı ya. Az önce yumurtladı kuş ya. Bakın. Aferin size. Aferin, çok güzel patlıyorlar arkadaşlar. Ekran bir kararıp bir şey yapıyor ama ekranda şey yapamadık. Bir Arap'la beyaz orada uçuyor. Bir beyaz burada uçuyor. Bunlar da dışarıda ince ince geçsinler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kuşa da dayanmayı öğreniyor Arap. Arap çok kısa bir sürede teke alacağız Arap'ı. Bak bak çayı nasıl yiyor görüyor musunuz beyaz arkadaşlar? Çayı çok yiyor. Seviyorlar. Tuz taşının üstüne döktüm çayı. Bak. Çay yiyor kuş.
Nerede bizim kuşlarımız arkadaşlar? Kuşlar burada. Abi ben zoom'u kapatıyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar iyi bir telefon almak lazım da. Maalesef yapacak bir şey yok. Kuşlar yine kapı başına aldı gitti vallahi, inşallah araba kaybetmeden. Vallahi gitti kuşlar. Geçen sefere Arap burada arkadaşlar. Ay maşallah benim yiğidime. He, bunlar da buradaymış. Şimdilik arkadaşlar kısa bir durduruyorum videoyu. Daha sonradan inişlerini çekeceğim. Arap'ın inişini çekemedim. Az önce indi. Yine hedefine inmesi güzel bir şey arkadaşlar. Hedefine geldiğinde bakın ağzı da açık. Gel buraya Arap. Ağzı da açık. Yine bayağı kuşa güzel dayanıyor arkadaşlar. Beyazlar kaldı. Beyazlar da 2 saat uçuyor arkadaşlar. Beyazlara yapacak bir şey yok. Hah. Bu da kalkar mı? Yok. Vallahi bu kuşu dün bir uçurdum arkadaşlar. En son attığım videoya bakın. 5 yaşındaki kuş arkadaşlar nasıl uçuyormuş görsünler. Antrenman eksik kuşun. Eğer kuşa güzel bir antrenman versem harika bir kuş olacak. Ya zaten harika bir kuş da. Kelimeleri çok yanlış kullanıyorum bazen. Zaten harika bir kuş da arkadaşlar. Hani 5 yaşındaki kuş öyle kolay kolay o şekilde uçamaz yani. Bir antrenman eksikliği var işte. Antrenmanını verdiğimiz zaman canavar gibi olur. Beyazlarımız uçuyor arkadaşlar. Bunlar uçmaya devam etsin. Biz videoyu burada bitirelim. Bugün gözümüzün önünde Arap yumurtayı bıraktı. İnşallah çekmişimdir orayı. Kavga etmeyin lan. Ama yumurtaların yerine sahte yumurta koyacağım. Çünkü Arap yarın gidiyor. Onun dışında arkadaşlar kuşlarımız güzel uçuyor. Uçmaya devam etsinler. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.